Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hmm, Skype'ı nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Google'a girip Skype yazıyoruz. Sonra burada Skype'ı indir yazıyor. Buna tıklıyoruz. Sonra burada Windows masaüstü için Skype'ı edin diyor. Buna tıklıyoruz. Burada yine sıfır saniye diyor. Sonra buna tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Buradan dilinizi seçiyorsunuz. Ben Türkçe seçeceğim. Kabul ediyorum. İleri diyoruz. Sonra bu da bayağı bekleyecek. Ben bir video duruyorum arkadaşlar. Bu yüklenince geri geleceğim. Arkadaşlar hemen kurulu olduğundan kurmadı. Direkt şey yaptı işte. Kapandı. Siz de orada son yazacak. Son tıklayacaksınız. Sonra inecek. Ee, İşte bu kadar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.